Değerli Metropol izleyicileri, bu hafta yine sizlerle beraber biraz eskiye dönmek istedim. Gerçekten de eskileri arıyoruz, seviyoruz. Denizli o zaman şirin bir köydü. Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi küçükçe bir köy. Ama sonradan tabii gelişti ve şu andaki bu vaziyeti aldı. Şimdi sizlere bu fotoğrafları tanıtmak istiyorum. Burası Denizli'nin merkezi kalbi olan Bayramyeri Meydanı. Ve bu Bayramyeri Meydanı'nın bulunduğu yerde de artık kale içerisine giren yeri görmektesiniz. Burası Mimar Cengiz Bektaş tarafından hazırlanmış bir projeydi. Bu projede dikkat ederseniz alt ve üst geçitler var. Alttan buradan araçlar eski Sarayköy Caddesi'ne gidiyorlardı. Ve üstten de gelen kişiler buradan kale içerisine giriyorlardı. Bu kale içerisi Denizli'nin kalbiydi. Uzun yıllar. Benim bildiğim bileli. Kale içerisi Denizli'nin gerçekten de kalbiydi. Bütün esnaf oradaydı. Köyden, Bart'tan, kasabadan gelenler kale içerisine girmeden, mallarını satmadan hiçbir yere gitmezlerdi. Denizli'nin o zaman iki tane pazarı vardı. Bir pazartesi, bir de perşembe pazarı vardı. Pazartesi pazarı çok daha büyük bir pazardı. Bütün halk buraya gelir. Burada mallarını bu meydanda benim hatırladığım kadarıyla develerle beraber yüklerini indirirlerdi. Buradan da yan tarafta Demirciler Caddesi'ne giden cadde üzerinde birçok hanlar vardı. Bu hanlarda gelen, dışarıdaki gelen köylü vatandaşlarımız burada konaklamalarını yaparlar ve mallarını sattıktan sonra da buradan köylerine dönerlerdi. Ve çok önemli bir şeyi arz etmek istiyorum. Köyden gelenler tabii çoluk çocuğunu götürmek için Denizli'den bir tek şey götürürlerdi. Denizli helvası. Pide. Denizli pidesini buradan ve helvasını almadan köylerine dönmek istemezlerdi. Mutlaka iki heybeyi bu ekmeklerle, bu helvalarını doldurur ve çoluk çocuğunu sevindirirlerdi. Bu da benim unutamadığım hatıralardan birisidir. Deki bulunan bu meydan birçok kez değişti. Eskiden bu meydanda bütün işçiler bu meydanda toplanır.
İnşaatlara işçi götürmek olan kişiler buraya gelirler ve buradan işçileri seçerler ve buradan inşaatlarına götürürlerdi. Yani burası bir toplanma merkeziydi. Diyelim ki bir kamyon geldi. Bir kamyon geldiği zaman burada bütün işçiler orada hazır beklerlerdi. Ve hepsi kamyon üzerine atlarlar. Ya beni de alın, beni de alın, beni de alın derdi. Ben çalışayım diye böyle yalvarırlardı. Yani gerçekten de öyle bir durumlar da yaşanmıştı. Sonraları burası 1980'den sonra, yani 84'ten sonra Ziya Tekiroğlu belediye başkanı iken <coughs> Denizli esnafı ve Kaleiçi esnafı belediye başkanı ziyaret ettiler. Bu köprü bizim ticaretimizi engelledi ve biz iş yapamaz duruma geldik. Araçlarımız içeri giremiyor, mal indiremiyor ve biz zor durumda kaldık dediler. Ve ondan sonra Denizli Şehir Meclisi olarak oradaki toplandılar ve ondan sonra buranın yine eski hale dönmesi için çalışma yaptılar. Ve ondan sonra tekrar burası yıkıldı. Ondan sonra birkaç kez daha maalesef değişti. Şimdi yine Bayramyeri Meydanı'ndayız. Burası Demirciler Caddesi'ne giden, yani bu caddenin 3 tane ismi vardı arkadaşlar. Birisi Demirciler Caddesi, Yorgancılar Caddesi, Keçeciler Caddesi ve bu şekilde giderdi. Bir caddede 3 tane isim vardı. Bu da neden biliyor musunuz? İlk tarafta demirciler vardı. Demirciler Caddesi dediler. Ondan sonra yorgancılar başlardı orada. Yorgancılar Caddesi dediler. Ve az ileride de keçeciler vardı. Bu keçeciler biliyorsunuz çobanlara şey yapan, şu anda ismi aklıma gelmedi. Kepenek yapan yerler vardı. Bu kepenek yaptıkları için orası da işte Keçeciler Caddesi olarak isimlendirilmişti. Burada gördüğünüz bu bina tam şimdi Denizli Belediye İşhanı'nın tam bulunduğu giriş kapısı burası. Dikkat ederseniz o zamanki binaları çok orijinal binalar. <coughs> Ve bu binaların arasında da artık yeni yeni dikkat ederseniz inşaatlar başlamıştı. Artık Denizli Belediyesi burada artık Demirciler Caddesi üzerinde bulunan bazı dükkanları, yani bu kale içerisi duvarlarının bulunduğu yer oluyor aslında burası. Bu daha önce buraları herhalde belediye tarafından buraları o zaman satıldı. Ve bu satılan yerlerde de rahmetli babamın da lokantası vardı. Hilal Lokantası. Yani burası 1960'tan önce yapılmaya başlanmıştı. Küçük küçük dükkanlar. O dükkanlar hemen hemen 70'in sonlarına kadar devam etti. Bu 70'in sonlarında bu binalar yıkıldı ve burası Denizli Belediyesi'nin hazırlamış olduğu bir projede gördüğünüz gibi arkada Bayramyeri Camisi'ni görmektesiniz. <coughs> Binalar, yıkılan binalar, burası artık belediye işhanı olarak hizmet görüyor ve şu anda da hala devam ediyor. Ve Denizli'de ilk yürüyen merdiven Denizli'deki bu binada yapılmıştı. Fakat ne yazık ki <clears throat> bu yürüyen merdiven bir türlü doğru dürüst çalışmadı. Yani burada yürüyen merdiven var diye bütün halk oraya akın etmişti yani. Yüzlerce insan yürüyen merdiven nasıl bir şeymiş diye merak ederek gelmişlerdi. Burası da meşhur külahçı fabrikası. Bu külahçı fabrikası şimdi bildiğiniz gibi bir sanat merkezi oldu. Dikkat ederseniz bir su kanalı geçmektedir. Bu su kanalıyla beraber o zamanlar bir değirmen olarak da görevini yapan bu külahçı fabrikası bir çok kez değişik işlerde de hizmetini vermiştir. Tabii ben o kadar şeylerini hatırlamıyorum. Ama un fabrikası olduğu zamanlarını biliyorum. Dikkat ederseniz suyun akıntısı yukarıdan geliyor ve fabrikaya doğru giderken görmektesiniz. Tabii burası şimdi gerçekten de görkemli bir sanat merkezi oldu. Tabii bu arada külahçı fabrikası büyük yangınlar geçirdi. Bu büyük yangınların neticesinde şu andaki son durumu yapılmak suretiyle artık yine tarihe kazandırılmış oldu. Değerli arkadaşlar, Metropol TV'nin Fotoğrafların Dili Olsa programında bu haftanın sonuna geldik. Sizlere biraz geçmişe doğru götürdüm. Yani gerçekten de bizim gibi insanların Denizli'nin eskisini tanımasında fayda var. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.